Arkadaşlar bugün de sizlerle yepyeni bir videoda karşınızdayız arkadaşlar. Evet, akşam bir video çekelim dedik arkadaşlar. Arkadaşlar yani güzel şeyler olmadı. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Bir yumurta ve bir yumurta daha arkadaşlar şu. Yani arkadaşlar nasıl desem, daha çok şu arka tepelerin üremesini isterken gider gidip de şu düz kuşlar ürüyor arkadaşlar. Arkadaşlar şunlar e, bu bu yumurtanın sahipleri e, şuradaki maviyle bir tane sabuni arkadaşlar. Onların yumurtalarını atayım mı atmayayım mı karar vereceğiz. Şurada bir tane çakmaklıyla şuradaki sarılı kırmızılı eş arkadaşlar. Gagası yamuk. E, onlar da işte onlarla da karar vereceğim. Ee, büyük ihtimal onlarınkini atacağım. Bunlarınkini de atacağım arkadaşlar. Niye? Çünkü burada iki tane yavru, burada iki yavru, içeride iki yavru, burada iki yavru, sekiz tane kuş var arkadaşlar. Ve kimse de verdi, versem de satsam da almıyor arkadaşlar. Ee, şunlar arka tepelerinden üremesini istiyorum. Şöyle limonların, portakalların, süt beyazların, Arapların arkadaşlar ama üremiyorlar. Şöyle Salih'ten de bir yemlik aldım arkadaşlar. Kullanmıyormuş, biraz dandik. Ee, her neyse arkadaşlar, e, sularını falan doldurdum, yemledim sabah. Akşam da böyle bir video çekelim dedim arkadaşlar. Hatta ben onların yumurtalarını alayım. Şöyle. Zaten yumurtalara arkadaşlar bu, bu yatıyor. Bununki de işte soğuk yumurtalar. Şu her tarafta yem olmuş, dağıtmışlar. Şöyle göstereyim yumurtalar. Bu bir tanesinin yumurtası, bu bir tanesinin, ikisi de birer tane yumurtladı işte. Ee, bunları atacağım arkadaşlar. Çünkü zaten bir işe yaramayacaklar. Bir de çok çoğalıp yürüyorlar. Kafes de akşamları böyle duruyor arkadaşlar. Şöyle. Kuşlar da. Bak arkadaşlar şu sabun ile şuradaki e, dışarı şuradaki mavi var ya, bak arkadaşlar. Bak şu çakmakın arkasından dışarı gitti. Onunla işte onun yumurtası bu. Ee, şuradaki şurada bir tane kuş var arkadaşlar. Ee, bakın. Ee, şurada bir tane kuş olması gerekiyor. Nerede? Orada değil. Bakın arkadaşlar bu kırmızılı kuşla o çakmaklı işte sarı kır eş olmuş ve bir tane yumurta yapmışlar. Olsun, biz yumurtaları atacağız. Hmm. Arkadaşlar sabahları okula falan gidiyorum. Sabah yem sabah videosu çekemiyorum. Ee, bir de e, bir dakika şöyle ışığımızı alalım. Arkadaşlar bir de bakın. Ee, bir dakika.
Şurada bir Arap bir de bir mavi takkacı kaldılar çatıda. İkisi eş zaten arkadaşlar. Ama e, çatıda kaldıkları için işte çatıda kaldılar. Yani inemiyorlar. Işığı takayım arkadaşlar. O yüzden de çatıda kaldılar. Arkadaşlar işte böyle arka tepe Araplarımız, arka tepe limonlar, çift tepe süt beyazlar, portakallar derken portakalın şu kafası şey yapmış arkadaşlar. Burada Arap'ın arkadaşlar Arap Arap'ın eşi şuradaki sabuni de yavrulara sabun çıkacak galiba. Yani bilmiyorum arkadaşlar. Bütün yavrularımız çıktı zaten. Başka yavru da çıkartmayacağım bu sefer arkadaşlar, artık yeter. Çok şey oluyorlar. İki dakika bekleyin, geliyorum. Evet arkadaşlar, kapıyı kapattım. İçerisi böyle uzaktan böyle duruyor. Yani bayağı güzel. Böyle su falan içiyorlar dışarıda. Bakın arkadaşlar. Şöyle Araplarımız ötüyor. Yani kavga falan ediyorlar. Süt beyaz yem arıyor. Hmm, Onun sabuni de orada. Altta bir tane kırmızı var. Limon giriyor arkadaşlar bu yerlere. Yani arkadaşlar videomuz bu kadardı bilgilendirme için. Ee, şöyle göstereyim yumurtaları da. Hmm, fotoğraflarını alalım. Evet, bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.